Tekrar merhaba değerli izleyiciler. Özel yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Taksim Dayanışması'ndan gelen son haberi sizlerle paylaşalım. Dün akşam 19'da Türkiye Mimar Mühendisler Odası binasında başlayan toplantı sabah saat 4'e kadar neredeyse devam etti değerli izleyiciler. Toplantı ile ilgili 10'da bir basın açıklaması bekleniyordu. 15'e ertelendi. Ancak bu arada internet sitesinden bir açıklama yapıldı. O açıklamadan bazı bölümleri sizlere aktarıyorum. Bugünden itibaren tüm yurda ve hatta dünyaya yayılan mücadelemizden gelen dinamizmle ve gücümüzle ülkemizde yaşanan her türlü haksızlığa ve mağduriyete karşı direnişi devam ettireceğiz diye başlıyor açıklamanın ilk cümlesi. Taksim Gezi Parkı'nda ağaç katliamını durdurmak için başlayan direnişimiz Gezi Parkı sınırlarını aşarak İstanbul halkının ve ardından Türkiye'nin dört bir yanından yurttaşların 11 yıllık AKP iktidarına karşı birikmiş olan öfkesiyle buluştu. Yüz binlerce insan sokaklarda direnişlerinin 18. gününü tamamladılar diye devam ediyor ve zulümden, aşırı polis şiddetinden, baskısından ve yaşam hakkı dahil bütün insan haklarının ayaklar altına alındığından söz ediyor. Ve bakın ne diyor açıklama. Ancak bu zulüm kalabalıkları dağıtacağı yerde büyüttü, birbirlerini mücadele içinde tanıyan insanların dayanışmasını güçlendirdi. Bütün canlıları boğan gaz bombalarının altında her türlü şiddete karşı sokakları doldurdu, direnişi birleştirdi ve bir halk hareketine dönüştürdü ifadesi yer alıyor. Açıklamanın sonunda Taksim Dayanışması olarak nöbete devam ediyoruz ilanı var. 15 Haziran Cumartesi günü içindeki tüm canlılarla beraber 15 Haziran Cumartesi günü içindeki tüm canlılarla beraber parkımız ve kentimiz, ağaçlarımız, yaşam alanlarımız, özel yaşamımız, özgürlüklerimiz ve geleceğimiz için Taksim Dayanışması olarak nöbete devam ediyoruz. Ve şu anda 18 gün öncesine oranla çok daha güçlü, örgütlü ve umutluyuz sözleriyle de sona eriyor açıklama değerli izleyiciler. Evet, Taksim'den gelen son havadisler böyle değerli izleyiciler. Şimdi kısa bir basın turu yapalım. Bakalım bugünkü gazeteler neler yazmışlar. Daha sonra sizlere çok sevdiğiniz bir halk sanatçısını Sayın Rahmi Saltuk'u ekranlarınıza getireceğiz ve sohbetimize ortak edeceğiz.
Aydınlık'la başlıyoruz basın turuna. Aydınlık'ın bugünkü manşetinde soruşturmaya büyük tepki, çek elini doktorumdan manşeti var. Gezi direnişlerinde eylemcilerin ölümüne neden olan polisler dışarıda gezerken acil yardımda bulunan sağlık personeline soruşturma açıldı diyor gazete haberinde. Ve sürmanşetinde Taksim'in talebi, Tayyip istifa. Taksim Dayanışması Başbakan Erdoğan'la görüştü. Eylemciler halkın taleplerini kabul etmeyen Erdoğan'ı yuhaladı. Gezi Parkı son sözümüz Tayyip istifa dedi diye vermiş sabah saatlerine kadar süren toplantıyı Aydınlık Gazetesi. Ve dün ekranlarınıza haber olarak da getirdiğimiz Anneler Meydana haberi var. Erdoğan'ın çocuklarınızı oradan alın tehdidine Taksim Meydanı'na çıkarak yanıt veren anneler 15-16 Haziran'da da halkla ve sanatçılarla birlikte alanları ve sokakları doldurmaya hazırlanıyor diyor gazete haberinde. Erdoğan'ın suçu saptandı. Başbakan Tayyip Erdoğan hakkında açılan soruşturmada savcılık Deniz Feneri paralarının başbakanlığa gönderildiğini zımnen kabul etti diyor gazetenin başlığında birinci sayfa haberi. Evet, Hürriyet Gazetesi ile devam edelim basın turuna, birinci sayfa haberleriyle hızla geçeceğiz. Basını sadece sizlere özetlemek için. Hürriyet'te bugün düğünden cezaevine manşetli bir haber var. İzmir'de insan kaçakçılığı operasyonunda basılan evde Suriyeli bir çiftin düğünü vardı. Damat tutuklanınca gelin adliyede yıkıldı kaldı diyor. Ve hemen yanında daha küçük puntolarla bir başka haber Gezi Parkı'ndan ve direnişten. Mesajı aldık gençler, lütfen artık çekilin. Erdoğan'ın ağzından işte bu sözlere yer vermiş Hürriyet gazetesi. Başbakan Erdoğan Gezi Parkı'na mesajı aldık. Yargının kararını bekleyeceğiz. Karar olumsuz çıkarsa uyacağız. Olumlu çıkarsa da halk oylamasına gideceğiz. Daha ne diyeyim mesajı gönderdi. Referandum diyor ama referandumun cevabı aslında meydanlarda değerli izleyiciler. Halk referandumda yanıtını verdi. Ve Gezi Parkı'nda tedavi sorgusu diye bir haberi de yine birinci sayfasında yer vermiş Hürriyet gazetesi. Aydınlığın manşet haberi Hürriyet'te de birinci sayfa haberi olarak görülmüş. Evet, inanılır gibi değil ama gerçek değerli izleyiciler. Gezi Parkı'nda acil müdahale için sağlık hizmeti vermek için gelen gönüllü doktorlar hakkında Sağlık Bakanlığı soruşturma açmış. Kolay mı bir yandan medyaya yetiş, bir yandan doktora yetiş, bir yandan gencine, bir yandan kızına, kadınına. Valla onların da işi zor, perişan oldular her tarafa koşmaktan, kimi nasıl susturacaklarını bilemediler.
Evet, Cumhuriyet Gazetesi'ne bakıyoruz. Mesajı geç aldı manşeti var. Başbakan Parka Kışla inadından kısmen de olsa geri adım attı. Gözler Gezi'de diyor ve yeni hedef doktorlar diye doktorların yüz yüze kaldığı soruşturmayı da Cumhuriyet Gazetesi manşetinde görmüş. Direnişçiler dayanışmanın simgesi olan parktaki tek pis koku biber gazı demişler. Burası özgürlük kokuyor diyor Cumhuriyet Gazetesi'nin haberinde. Evet, hatırlarsanız bizzat Başbakan kötü kokudan söz etmişti. Kötü koku oraya gidenler daha iyi biliyorlar değerli izleyiciler. Kötü koku gerçekten o işte biber gazı, portakal gazı, böyle tatlı tatlı haber şeyler, isimler veriyorlar, portakal, biber falan diye ama hiç öyle isimleri gibi değil. Feci bir koku ve bildiğiniz kimyasal bomba, kimyasal bomba ne yazık ki Erdoğan AKP Gül iktidarının halka uyguladığı korunma metodu işte bu kimyasal gazlar değerli izleyiciler. Sadece Gezi Parkı'nı değil tüm yurdu, Ankara'mızı, İstanbul'umuzu, İzmir'imizi, Diyarbakır'ımızı da kötü kokular altında bırakan bir saldırı. Sabah gazetesine bakıyoruz. Sabah gazetesinde 4 maddelik yol haritası demiş. Başbakan Erdoğan'ın sanatçılar ve sivil toplum örgütleriyle sabaha kadar süren görüşmelerinde dostane çözüme varıldı diyor. Ve bakın Sabah gazetesine göre nasıl bir çözümmüş bu. 1. Yargı kararı beklenecek. 2. Mutlaka halka sorulacak. 3. Şiddet soruşturulacak. 4. İşgal sona erecek. Evet, dostane çözüm diyor ama biraz önce okuduğumuz Taksim Dayanışması'nın açıklaması hiç de bir uzlaşma sağlandığını göstermiyor. Mutlaka halka sorulacak dediği, peki halka sorulacaksa o kadar insan meydanlarda onun cevabı olarak kabul etmiyordu. Hani çapulcuydu bunlar, hani marjinal gruplardı. Oralar şüpheli, mutlaka halka sorulacak demiş Erdoğan ve Sabah gazetesi de bunu dostane bir çözüm olarak okurlarına duyurmuş. Evet, güneş, Türkiye güneştir, balçıkla sıvanmaz. Bu sözlerde Erdoğan'ın ve yine Sabah gazetesinde yer alan haberin başlığı. Erdoğan uluslararası medyaya ve Gezi Parkı'ndaki gençlere seslendi. Birileri her zamanki gibi Türkiye'yi karalamaya çalışıyor. Türkiye güneştir, o güneş balçıkla sıvanmaz. Değerli izleyiciler, hemen Sabah gazetesinin haberini Taksim Dayanışması'nın sözcülerinden Sayın Eyüp Muhçu'dan soralım. Eyüp Muhçu'ya soralım. Kendisi telefon hattımızda. Eyüp Bey günaydın.
Günaydın.
Evet, heyecan ve merakla bekliyoruz. Neler oldu, bizlere neler aktaracaksınız?
Biliyorsunuz Başbakanlık resmi konutunda sanatçıların ve Taksim Dayanışması üyelerinin katıldığı bir görüşme olmuştu. Bu görüşmede yani bütün değerlendirmeler bir yana gelinen bir nokta olarak Gezi Parkı'nın park olarak varlığını sürdüreceği, yargı sürecinin bekleneceği, yargı süreci olumsuz sonuçlansa da, yani bir bina yapılması konusunu onaylasa dahi bir değerlendirme yapılacağı ve bu konuda da halk oylamasına başvurulacağı, yani yargı onaylasa bile projeyi bunun yapılmayacağı bir değerlendirme konusu olacağı ve referanduma götürülebileceği, yani halka sorulabileceği gibi bir aşama vardı. Bunun dışında yaraların sarılması, sorumluların hakkında soruşturma açılması gibi konular da vardı. Şimdi bu Taksim Dayanışması bileşenleri, duyarlı yurttaşlar tarafından değerlendirilmektedir. Değerlendirme süreci şu anda devam ediyor. Sürece ilişkin arkadaşlarımız görüşlerini ortaya koymaktadırlar. Bu değerlendirmeler sürecektir.
Evet, değerlendirme süreci devam ediyor diyorsunuz. Bir karar, bir devam kararı için ne söyleyeceksiniz?
Şöyle efendim, biliyorsunuz formlar yapılıyor, toplantılar yapılıyor, görüşmeler, işte farklı modellerde süreç değerlendiriliyor. Bu değerlendirmeler sırasında da görüşleri ortaya koyan metinler de yayınlanıyor. Bu sürecin devam etmesi lazım. Çünkü söz konusu süreç bir günde oluşan bir şey değildi. 20 güne yakın bir süre Taksim Gezi Parkı konusu Türkiye'nin gündeminde tartışılmaktadır. Gelinen aşamada bunun değerlendirilmesi ve geleceğe ilişkin kimi adımların atılması için bir tartışma değerlendirme sürecine ihtiyaç var. Biliyorsunuz bir gün geçti görüşmenin üzerinden.
Evet.
Bir gün içerisinde bütün bu görüşme ve değerlendirmelerin sonuçlandırılmasını beklemek mümkün değil. Bunun için yani bu görüşme ve değerlendirmeler devam edecektir.
Bu konuda sürecin nasıl işletileceği konusunda belirgin bir davranışın ortaya çıkması, bir ortak tutum takılması için sürece, diyaloglara ihtiyaç var. Biz bunu devam ettiriyoruz.
Evet, bir süre daha değerlendirmeler, kendi aranızda değerlendirmeler sürecek, öyle anlaşılıyor sözlerinizden.
Evet, evet.
Ama tamam beyler bitti, eylem bitti, hadi herkes evine dediğiniz noktada da herhalde artık ne Taksim'e ne Türkiye'yi durdurmak söz konusu mu?
Böyle bir şey söz konusu değil tabii ki. Yani bizler bu iş bitti, herkes evine, kimsenin demesini istemiyoruz. Yurttaşlar bir duyarlılık temelinde davranış göstermektedirler.
Evet.
Bunun bu şekilde barışçı, demokratik bir ortamın sağlanması yönünde sürdürülmesi gerekiyor.
Evet.
Ancak gelinen bir aşama vardır. Bu aşama önemlidir. Bunu da dikkate alan bir değerlendirme süreci şu anda işletiliyor. Pek tabii ki konu Gezi Parkı'nı aşmış, Türkiye'de kamuoyunun pek çok talep ettiği konu tartışma ve değerlendirme konusu olmuştur. Fakat gelinen aşamada yeni bir aşama olduğu ve bunun önemli olduğunun altını birlikte çizmek durumundayız. Bunu da değerlendiren, içeren bir değerlendirme süreci benim bahsettiğim süreç.
Evet. Evet efendim. Peki Eyüp Muhçu, size çok teşekkür ediyoruz. Gelişmeleri önümüzdeki dakikalarda sizden yine alacağız. Tekrar bilgi isteyeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Peki, kolay, kolay gelsin.
Değerli izleyiciler, Eyüp Muhçu'yu dinledik. Mimarlar Odası Genel